yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayli yayan yapan gibidir. Hadisine nail olalım. Günün duası, ey Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sağlam bastır ve şu kafir kavme karşı bize yardım et. Allah'ım çabamızı karşılıksız bırakma, günahlarımızı bağışla, ibadetimizi en güzel şekilde yerine getirmemizi sağla. Allah'ım harama bulaşmaktansa helalinde yetineyim beni lütfunla, zengin kılarak, senden başkasına muhtaç etme. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzere sabit kıl. Ey yüceler yücesi, ey her derde deva, ilahi. Ya Mevla, bizlerden rahmetini, şefkatini, hidayetini, bağışlayıcılığını esirgeme. Ya Rabbi, kalplerimizi ilminle süsle, ibadetinle bütün azalarımızı güzelleştir, takva ile keramete kavuştur. Allah'ım, günahlarımı bağışla, rızkımı genişlet ve bana verdiğin rızıkları bereketli kıl. Allah'ım, bana hikmet ver ve beni salihler arasına kat. Allah'ım, bizleri sıkıntıyla, hastalıkla ve sevdiklerimizle intihan etme. Ey Rabbimiz, bize dünyada ve ahirette iyi hal ver ve bizi o ateş azabından koru. Allah'ım, zelil olmaktan ve zillete uğramaktan sana sığınırız. Ey Rabbimiz, Üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sağlam bastır ve şu kafir kavme karşı bize yardım et. Allah'ım, dinim, dünyam, ailem ve malım hakkında senden af ve afiyet istiyorum. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.